Dostluk buraya kadarmış, beni böyle alçaltmış, bilmezmiş ki değil hastayım. Sadece alışkanlık, psikolojik sorun, kaçmayın. Seneler var yaşanmış, itilip kakılıp satılmış, rekabette harcanmış. Çık önüme ser versini bende, karanlık olamazsın sen, ışığa kankayı umutla doyamazsın sen. Son bana denilip parçalandı kalp. Bu olsan kitap arap kitap eden 30'dan sonrası karanlık, her yer yoklukta zordayım, sıkıntı olmaz kalpte sokulmayan adam olmaz senden. Sadece başarılı paralı ol. Uzaktan bir selam koy. Ben yolu buldum uza oğlum, sanki en güzel kıza doydum. Sadece başarılı paralı ol. Uzaktan bir selam koy. Ben yolu buldum uza oğlum, sanki en güzel kıza doydum. İçe dokunan, içi okunan biri, çok çok diri, beyni her yerdedir, sürekli güncellenir, yüzünden ifade temizlenir. Dostluk artık sahteleşir, kahpeleşir ve yok ki yeşilmiş yapsaydım, note eski bir ada az izin verseydin. Çok çalışıyorum bilemezsin, laptop mikrofona bir seçeneklerden en iyisi bence. Hadi gelin derse ama sen açta meşte. Neyle bir kız bulacaksın parasız, neyle bir kız bulacaksın bahtsız, neyle bir kız bulacaksın rahatsız, neyle kız bulacaksın. Sadece başarılı paralı ol, uzaktan bir selam koy, ben yolu buldum uza oğlum, sanki en güzel kıza doydum. Sadece başarılı paralı ol, uzaktan bir selam koy, ben yolu buldum uza oğlum, sanki en güzel kıza doydum.